Günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Öyle şimdi günaydın. Oh, maşallah oğluma. Sabah gördüğünüz gibi yine erken uyandık. Ee, Ali Asaf Bey uyutmuyor bizi. Niye uyutmuyorsun aşkım sen bizi? Niye uyutmuyorsun? Şimdi kendime güzel bir kahve yapıyorum. Sonrasında e, mutfağı toparlayacağım. Ve kahvaltı hazırlamaya başlayacağız. Çünkü Osman saat... Ay saçımı çekme aşkım. Bak saçımı acıtıyorsun. Saat on bir buçuk gibi çıkacak. Aşkım saçımı acıtıyorsun. on bir buçuk gibi çıkacak. O yüzden kahvaltıyı erkenden hazırlamamız gerekiyor. Ali Asaf saçımı bırakır mısın?
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil can do. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Ben bulaşıkları yıkıyordum ki oğluşum uyandı. Ağlıyormuş. Kurban olurum. Şimdi bulaşıklara ara verdim ve oğluşumla ilgileneceğim.
Saat yedi oldu ve Ali Asaf hala uyumadı. <laughs> Niye uyumuyorsun sen? Neyse şimdi ben yemek yapacağım. Ee, bu arada ben bir çay falan içtim. Ama acıktım da bir yandan da. Ee, şimdi bir yemek yapayım. Kuru fasulye yapacağım şöyle. Kuru fasulyelerimi dün akşamdan ıslatmıştım. Bunları hemen yapacağım. Ee, yanına da bir pilav yapacağım. Bu kadar benim. Yani bu kadar. Yani ekstra bir yeşillik falan koyarım salata. E, bence güzel olur. Bir de bu aralar yediğime içtiğime dikkat etmek istiyorum. Çünkü çok fazla dengesiz besleniyorum. Hani aniden bir acıkmam oluyor. Hemen gidip bir şeker, çikolata falan alıyorum. Bunları yapmak istemiyorum. Düzenli olarak beslenmek istiyorum. Yapabilirsem onu da artık yavaş yavaş yoluna koyacağım. Ali Asaf uyudu. Ben de yemek yapıyorum. Kuru fasulye koymuşum zaten. Şöyle bakın, pişti hatta. Mis gibi oldu gerçekten. Burada da e, biraz kuskusum vardı. Kuskuslu pilav yapacağım. İlk defa deneyeceğim. Umarım olur. Tel şehriyem ya da arpa şehriyem kalmamış. O yüzden böyle yapacağım. Ay bu çok tatlı olmadı mı? Bu şekilde incilere benziyor arasında. Bakalım tadı nasıl. Ya tadı da aynıdır canım. Hepsi de sonuçta şehriye. Yalnız kendi kendime söyleyip kendi kendime cevap vermem. Neyse bakalım. Yemeğim mis gibi oldu. Şöyle kendime kocaman bir tabak aldım. Çünkü çok acıktım. Bugün doğru düzgün hiçbir şey yemedim. Yanına da yoğurt koyacağım ve yemeğimi yiyeceğim. Tabağımı alıp odaya gideceğim. Odada yiyeceğim. Ali Asaf hazır uyumuşken biraz keyif yapayım. En son nerede kalmıştık hiç hatırlamıyorum inanın. Ee, ama dün hiç çekmedim, onu biliyorum. Dün Aysunlar bizde kaldı. Ee, şimdi yeni gittiler. Ben de Ali Asaf'ın bütün kıyafetlerini makineye atacağım. Çünkü bayağı birikti. Şöyle bakın. Hemen bunları makineye atacağım. Ee, sonrasında e, yemek falan yaparım. Ali Asaf da bu arada koydum yatması için ama hemen uyur mu hiç bilmiyorum. Umarım hemen uyur. Saat sekize yirmi var. Uykusu da vardı. Yani uyursa benim için iyi olur. Hemen ben de bir etrafı toparlarım. Çünkü Aysun buradaydı diye açıkçası keyif yaptık. Hiçbir şeye dokunmadım. O yüzden şimdi toplayacağım. Ee, ama yemek falan yapmam gerekiyor öncesinde. Bakalım öncesinde ne yapalım. Şimdi akşam yemeği hazırlığına başlıyorum. Şu şekilde biber salçam var. Tamamen görünüyor mu bilmiyorum. Bir parça bundan koyacağım. Bir parça sarımsak. Biraz yağ. Şimdi patates de koyacağım. O yüzden biraz daha fazla koyuyorum. Ve sevdiğim bütün baharatları koyacağım. Kendi zevkinize göre. Kekik çok yakışıyor. O yüzden iki kaşık kekik koyacağım. Köri.
Şimdi e, sarımsak ve salçam buz olduğu için onların biraz erimesini bekleyeceğim. Şimdi bunları iyice karıştıracağım. Şimdi şu şekilde e, iyice karıştırdım. Eldiveni çıkartmadım bu arada çünkü karıştıracağım diye. E, sarımsak biraz daha sert. O biraz daha eriyene kadar ben de patateslerimi hemen soyacağım. E, bu arada tavukları da böyle çizikler attım. Şu şekilde göstereyim. İki tarafına da attım. Sosu güzelce yesin diye. Patatesleri böyle büyük büyük doğrayacağım. Bir yandan acele ediyorum. Ali Asaf uyumuşken biraz dinleneyim açıkçası. O yüzden hızlı hızlı yapıyorum. Çünkü Ali Asaf uyanıkken ister istemez dinlenemiyorum ben. Ağlıyor, onunla, oyn- onunla oynamak zorunda kalıyorum. Yani zorunluluk değil aslında, severek yapıyorum ama gerçekten bir yerden sonra bazen çok yoruluyorum. Çünkü evin işi de bitmiyor. Asla bitmiyor. Sürekli ev iş, ev iş, ev iş. O kadar bıktım ki büyük büyük doğruyorum ki. Çünkü çok yavaş yavaş pişireceğim ben bunları. Sosu iyice yedirdim. Şimdi doğru fırına. Sonra yanına da erişte yapacağım ve biraz yeşilliğim var. Yeşillik salatası falan yapacağım. Bu kadar. Bir kahve gerçekten hak ettim. Sabahtan beri sadece bir kahve içtim. Bugün içmedim. Asel kuşum da gitti ya. O kadar çok seviyorum ki onu. Teyzesinin evinde. Teyzesinin evinde, yani benim evimde gerçekten çok maşallah uslu duruyor. Ben de gitmesine üzüldüm çünkü alıştım. Çok minik yani Ali Asaf bana büyümüş gibi geliyor ama Ali Asaf daha beş aylık ama Asel çok küçük olduğu için. Bilmiyorum ya, çok tatlı. Suyumu aldım. Kahvemi de alıyorum ve gidiyorum. Bu arada bunları da yıkadım. Kurumasını bekliyorum.